Ee, Düş Ülke Arşivleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir albüm arşiv videosuyla karşınızdayım. Tekrar bir haftalık bir firemiz oldu. Ee, kusura bakmayın. Görmezden gelelim ve hemen üstünü kapatalım. <laughs> Ee, tekrar aynı şekilde devam etmeye çalışacağım. Ve hemen video başlığından da görmüş olduğunuz gibi albümümüzü ufaktan tanıtmaya geçebilirim. Bugün hem elektronik sesleriyle enerjik ve yaratıcı, kemanları ve piyanosuyla duygusal, kimi parçalarıyla böyle içimizdeki duygusal yerlere dokunan eski tip bir trip hop albümü var karşımızda. Bu albümde de çok görecek olduğumuz bir şey kullanılıyor aslında. Eski tip trip hop parçalarda genelde e, radyo sesleri, televizyon yayınları veya bir oyundan alıntılar çok kullanılır. Telefon kayıtları hatta. Dolayısıyla çoğunlukla sanatçıyı instrumental olarak dinleyeceğiz. Bu albümde e, sanatçının eşi de olan e, Sarah Matthews vokalisti dışında, ki çok az parçada duyuyoruz kendisini, e, genelde kayıtları dinliyoruz. Böylece aslında kendi eseriyle, kendi eserinde diğer eserlerle kesiştiği noktayı daha hızlı yakalamış oluyoruz. Kısa yol gibi. Benim sevdiğim bir kullanım tarzı aslında. Doğru kullanılırsa çok yakıştığını düşünüyorum. Demin de dediğim gibi Sarah Matthews, e, Saltillo'nun yani Manton J. Matthews'un eşi. Karşımızda çok yetenekli bir aile var. Bu da aslında benim albüme asıl hayran olma sebebim olan albümün yapım alanı çok küçük. Ee, çok küçük imkanlarla yapılmış bir albüm. O bedroom müzik denen şey vardır ya, hani bir odanın içinde bilgisayarlarınız, çalgılarınız, varsa birkaç vokal, bir oda içinde yapılan müzik. Bu ufak prodüksiyona rağmen e, albüm çok iyi bir yerde benim gözümde. Belli bir kaliteyi yakalamayı başarmış hatta. Sanırım bu benim gözümde daha yukarı koyuyor albümü. Belki abartıyor olabilirim. Belki de sadece bilgisayar başında yapıldı bu albüm. Çok önemli değil. Dolayısıyla ortaya çıkan bu büyüleyici işi biraz övmek istiyorum. Saltillo, Ganglion. Önce kısaca Saltillo kimdir ondan bahsedelim. Saltillo aslında Meksika'nın büyük şehirlerinden birisi. Başka bir anlam ifade ediyor mu bir fikrim yok. Sanatçının proje ismi.
Ee, daha başka proje isimleri de var. Sanatçının gerçek ismine bakacak olursak da Menton J. Matthews the Third. The Third niçin duruyor bilmiyorum. <laughs> İlk defa kral gibi adlandırılan bir sanatçı gördüm. Soylu falan mı bilmiyorum. Umarım değildir. Soyluysa bu videoyu bu video kendisini imha edecektir. <laughs> Umarım değildir. Sanatçı çok üretken ve her dalda işleri olan biri. Belki de bu albümün prodüksiyonun daha ufak kalmasının da sebebi budur. Çünkü kendisinin bir sürü işi var. İllüstratör, ressam, müzisyen, D J, yapımcı ve yazar. Kendisinin müzik dışında da pek çok şey yaptığını bildiğimiz için e, yakın zamanda pek müzik müziğe dönmeyecek gibi. Bence elimizdeki bu iki albüm, Ganglion ve Monosit ile yetinmek zorunda kalacağız diye düşünüyorum. Bazı yerlerde okuduğum kadarıyla kendi çizgi roman serisini yazıp çizmeye çalışıyormuş. Yazıp çizdiği işlere örnek verecek olursak da en popülerlerinden biri Ars Memoria diye bir çizgi roman. Bağımsız bir çizgi roman. Buraya resmini koyarım mutlaka. Bildiğim kadarıyla Türkçesi yok. Ve İngilizcesini nereden bulabilirsiniz bilmiyorum. Amazon'da vardır muhtemelen ama ilginç bir şekilde sanatçı hala Last F M'de aktif bir sanatçı. Ve gidip merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz aslında. Çok ilginç. Geçen videoda da şeyden bahsetmiştim. Ee, Blonde Redhead'deki Kazu Makino Reddit'te aktif biri diye. Böyle şeylere çok şaşırıyorum ben. Sanatçıların <laughs> e, sevenlerine geri dönmesi garip geliyor biraz. Güzel ama yani birinci elden bilgi. Sanatçıdan biraz bahsettiğimize göre e, hemen albüm kapağına geçebiliriz. Ve albüm kapağını buraya koyuyorum. Albüm kapağı ile ilgili dikkatinizi çeken ilk şey tam ortada bizi selamlayan bir keman var. Kemanlar albüm boyunca bize eşlik ediyor zaten. Dolayısıyla hiçbir aktarım, benzetme vesaire yapmadan direkt söyleyebiliriz ki albüm bir yaylı şovu. Daha doğrusu elektronik bir yaylı şovu. Sanatçıyı tanıtırken müzisyen olduğundan bahsetmiştim zaten. Sanatçı bir multi-instrumentalist. Yani ne demek? Birden fazla müzik aletini çok iyi seviyede çalan kişiye denilen bir söz. İngilizce bir kelime. Türkçesinin Türkçesi vardır belki ama bilmiyorum ne olduğunu. Ve tabii ki o çalgılardan birisi de keman. Kendisini çok iyi çaldı. Kemanın hemen sağ ve sol tarafında e, sanatçının proje ismi ve albüm başlığı yer alıyor. Şimdi gelelim benim anlamadığım asıl kısmı. Bence daha heyecanlı olan kısım. Blurlu bir arka plan var. Pamuk veya bir çeşit çiçek tarlası mı? Ya da bir tarlaya kar mı yağmış?
Yağmış mı? Tam anlamadım. Ama o beyaz renk bana sessizliği anımsatıyor. Kardan dolayı galiba. Özellikle parçalara geçtiğimizde göreceksiniz. Albüm kemanlarıyla ve parçanın içeriğiyle adeta bir duygu seli gibi. Dolayısıyla buna baktığınız zaman da böyle sessizliğin ortasına yerleştirilmiş bir keman görüyorsunuz aslında. Albüm boyunca kullandığı ana doğal enstrüman. Biraz size bakıyor ve onu dinlemenizi istiyor gibi. Benim çok sevdiğim bir albüm kapağı bu. Kendi albümleri içerisinde favorim değil. Ama epey seviyorum. Bayağı spoiler oldu bu da. Neyse. <laughs> Öyleyse parçalara geçebiliriz. Size tavsiyem ben bir yandan anlatırken parçaları dinlemeniz. Çünkü size dediğim gibi bazı ayrıntıları size anlatmam onları dinlemeden sizi sıkabilir. Parça bir, A Necessary End. Parça bir kemanla giriş yapıyor. Davullar var, pedler var. Böyle biraz uyanıyorsunuz. Parçada bir yandan William Shakespeare'in e, Julius Caesar oyunundan bir kısmı dinliyorsunuz. O oyundan bir kısım oynanıyor. Giderek hızlanan kemanlarla bazı alıntılar duyuyorsunuz. Sahtekarlar arkasında iz bırakmaz veya korkaklar ecellerinden önce çok kere ölürler gibi alıntılar var. Korkaklık yerilmiş, bir yandan da ölüm için gerekli bir son deniyor. Tabi burada e, Shakespeare'in Sezar oyunundan olması alıntıların daha anlamlı. Parçanın adı gibi. Bunları anladığınızda kemanlar sanki biraz daha teselli gibi geliyor insana. Böyle bir pat pat gibi biraz. Epey sevdiğim bir parça benim ama beni daha çok sevdiğim bir başka parçaya gönderiyor. Parça iki, Giving In. Sarah Matthews'un vokalini ilk defa bu parçada duyuyoruz. Parçada hem onu hem de bir şiir kaydı dinliyorsunuz bir yandan. Edgar Albert Guest'in A Child of Mine şiirinden bir bölüm. Evet, bu parça büyümek ve kendinizi dünyaya kaybetmekle ilgili. Giving in, yani kaybetmek, pes etmek, kapılıp gitmek diye çevirebiliriz. Albümün en iyi parçalarından biri kesinlikle. Bunu çokça kere söyleyeceğim bu albümde ama ee, bunu kesin dinleyin. Albümdeki her bir söz insanın içine oturuyor. Biraz sindirmesi zor bence. Böyle çünkü hepsi çok gerçek çünkü. Daha girişte albümün duygusal açıdan biraz ağır olduğunu söylemiştim. Daha baştan ölüm korkusu dedik. Dünyaya kendini kaybetmek, kapılıp gitmek dedik.
Böyle bir albüm. <laughs> ikide iki. Siz düşünün artık. Sevdiğim alıntıları bırakacak olursam da şöyle. Belki yazarım da ama söyleyeyim aynı zamanda. Bu videoyu podcast gibi dinleyenler de olabilir. Gün geçtikçe daha az kendimi görüyorum. İnsanlar beni izlerken daha beni görmediniz ki diye düşünüyorum. Ve bu çok ağır. Vesaire vesaire böyle devam ediyor. Bu kısmı çok seviyorum ben. İngilizcem iyidir ama bir de siz baksanız fena olmaz. Ve en son Edward Guest'in şu dizeleriyle şarkıyı bitiriyoruz. Şarkıyı yaşadığı sürece onu çok seveceğim bir çocuğa adıyorum. Şimdi tüm sevgini ona verecek misin? İnsanın kendine iyi davranması. Aslında biraz çocukluğunuzu ve yetişkinliğinizi karşı karşıya konuşturan bir eser gibi. Çok güzel bir parça ya bu. Gerçekten. Kendinize iyi davranın. Onu sevin. Parça üç. Remember Me. Tabii parça iki gibi büyük bir parçadan sonra bizi daha hafif bir enstrümantal parça karşılıyor. Biraz moralimiz düzelsin diye konmuş gibi sanki. <laughs> Ee, biraz daha hareketli ve hafif mutluca. Önceki ikisine göre tabii hafif mutluca. Tüm vurmalılar ve teller üzerine böyle hafif yaylı ve piyano var. Geçen şarkılara göre daha az tabii ama yine duyuyoruz yaylıları. Epey güzel, e, neşeli bir geçiş olduğunu düşünüyorum. Basit. Bizi albümün en enerjik parçasına geçiriyor. Ve tartışmalı tabii ki. Parça dört, Simple Test. Baştan aşağı bir elektronik sanat eserine geldik sonunda. Bir radyo programında savaşın bittiğini sevinen insanların sesleri için duyduğunuz sesler geçmiş günlerin bittiğini gösteriyor. Şiddetle ve zaferle yazılmış yeni bir tarihin başlangıcı dediğini duyuyorsunuz bir spikerin. Tabii İkinci Dünya Savaşı dönemi hepiniz de biliyorsunuzdur. Bütün dünyanın hemfikir olduğu şekliyle dünyanın en berbat dönemi. Bence tartışmaya çok da şeyi yok. En azından modern dönemimizde. Tabii ben videoyu çekerken siz ne zaman izliyorsunuz bilemeyeceğim ama ben videoyu çekerken yıl iki bin yirmi üç ve Oppenheimer yeni çıktı. Bu tartışmalar tekrar alevlendi. Ee, alevlenen tartışma tabii ne? İttifak bloğunun zafer şekli. Savaş böyle so- savaşın böyle sonlanması gerekiyor muydu? Şeklinde bir tartışma. Siz de hakimsinizdir zaten. Eminim benden çok daha iyi hakim olanlarınız vardır. Güzel bir parça. Banger bir parça.
Lol. Parça beş, Have on a Head of the John the Baptist. Bu sefer Hamlet'e geçtik. İlk önce bir anlatıcı bize bu soneyi tanıtıyor. Kıskanç bir aşk hikayesi üzerine şeklinde böyle kısa bir tanıtım. Ardından oyuna geçiyoruz ve Hamlet ve Ophelia'yı dinliyoruz. Ophelia'ya lanetler ve hakaretler yağdıran Hamlet'i dinliyorsunuz. Sonra kraliçeyle olan konuşmasından şunu duyuyorsunuz. Hamlet umudun kırılmasını ölüme benzetiyor. Hatta bu sırada ölmüş olan babasına karşı duyduğu hisleri, yani babasının ölümüne karşı duyduğu hisleri, Ophelia'ya duyduğu kıskançlığa bir tutuyor. Hamlet okuyanlar eminim daha iyi anlamışlardır bu kısmı veya Shakespeare'e hakim olanlar. Albümün genel temasına çekmeye çalışacağım ben yine. Diğer parçalarla bağlantılar kur- kurabilmek için korkaklık, pes etmek, yüzleşmek gibi bize zor gelen ve bizi çaresiz hissettiren hisler üzerine bir albüm. Bu parçada da kıskançlığın insanı kemiren, ölümden farksız bir his olduğunu anlıyoruz. Şarkının ismi de böyle biraz tekerleme gibi. Have on a Head of the John the Baptist. Ee, böyle şarkının içinde söylendikçe e, bir chant yaratıyor. Aslında böyle vuruşlarla beraber biraz büyü gibi. Albümdeki en etkileyici parçalardan biri kesinlikle. Kimisi için favori. Ee, belki benim için de olabilir. Bu albüm beni çok zorlayacak <laughs> en sonunda favorimi seçerken. Siouxsie and the Banshees grubunun Voodoo Dolly şarkısını dinlemiş miydiniz? Ona çok benzetiyorum. Bu büyü gibi dediğim şey açısından. Dinleyin mutlaka. O da böyle e, büyü gibi tekrarlı bir etkisi var. Yeterince övdüğümü düşünüyorum. Ve parça altıya geçebiliriz. Parça altı, Blood and Milk. Kısmen daha eğlenceli bir parçaya geldik. Sound'un eğlenceli olması biraz ironik. Çünkü parça saflığınızın kolayca suistimal edilebileceği ve güvensizlikle alakalı. Bunu nereden anlıyoruz? Parçadaki seslerden biri Edgar Allan Poe'nun The Telltale Heart hikayesinden. Hikayedeki bir katilin, bak senle sakince konuşuyorum, her şeyi anlatabiliyorum. Bu beni nasıl katil veya deli yapabilir dediğini duyuyorsunuz.
Biraz şey gibi, insan bu kadar kolay yalan söylerken dünya nasıl tehlikeli bir yer olmasın? Dünya nasıl güvenilmez bir yer olmayabilir ki? Yani Edgar Allan Poe'nun kullanılmasından da anlayabileceğimiz gibi şarkıda biraz korku teması var. Ama diğer insanlara ve topluma güvensizlikten kaynaklanan bir korku. Bunun dışında parçadaki elektronik sesleri seviyorum. Özellikle ikinci yarıya kadar ki, e, da, kemanlar başlamadan önceki elektronik kl- klavyeleri çok seviyorum. Belki önceki şarkılar kadar dikkat çekici değil ve biraz daha arkalarında kalıyor. Ama yine de ortalama bir parça. Parça yedi, The Opening. Tekrar tamamen instrumental bir parçaya geldik. Parça o bildiğimiz ve benim bayıldığım eski tip trip hop parçalara çok benziyor. O yüzden bir ayrı seviyorum bu parçayı. Hem o davullar üstüne sanatçının imza kemanlarını dinliyorsunuz. Kemanlar, davullar ve elektronik sesler mükemmel. Ee, bir transition aslında ama bir transition'dan fazlası bence. Bir transition için fazla iyi olduğunu düşünüyorum. Neden sadece sözlü müzik dinlenmez? Tek başına kanıtı gibi aslında. Bazen insanlar olarak çenemizi kapatmamız gerekiyor. Parça sekiz, Backyard Pond. Evet, geldik sevmediğim bir parçaya. Hazır mısınız? <laughs> Elektronik parçalarda glitch ve scratch sesler seviyorum aslında yerine göre. Hatta bu albüm arşivi serisinde direkt bunun için bir albüm bile olacak. Ama bu parçayı bir türlü sevemedim. Bence albüme hiç yakışmamış. Nefret etmiyorum ama Matthews bundan daha iyisini yaparmış bence. Çünkü onun da örneği var. Yine biraz spoiler ama sanatçının Monosit albümü, bu Ganglion albümünden sonra çıkmış olan albümü. O albüm içerisinde çok iyi örnekleri var bunun. Şarkının içeriğine geçecek olursak bir şey anlamadım. <laughs> Doğruya doğru. Albüm ortalamasının çok altında bir parça bence. Her şeye ayılıp bayılmıyorum gördüğünüz gibi. Geçebiliriz. Parça dokuz, Grafting. Evet, rezil bir parçadan sonra sonunda düzgün bir parçaya geldik. Kemanla dokunaklı bir giriş yapıyoruz. Bir dakikaya kadar dinliyorsunuz o kemanı. Ardından e, davullarla beraber Urduca bir vokal giriyor. Daha aşk temalı bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Neden dünyama girmedin gibi bir e, sorgu var. Urducadan direkt olarak çevirdiğinizde e, şöyle bir şey diyor vokal. Çeviri ne kadar doğru bilemeyeceğim. Kıyamet geldiğinde tüm kanımı gül bahçesine verdim diyor.
Hayatını olmayacak bir aşkın peşinde koşturmuş bir adamın pişmanlığını dinlemek gibi. Etkileyici bir parça bence. Farklı bir kültürden birinin vokalini kullanmak. O vokali kullanmak bir parçanın havasını değiştirmiş. Hoşuma gitti benim. Hüznün albümünde bu sefer de özlem, kavuşamama, imkansız hayallerin e, parçasıydı bu da. Kemanlarla bir yandan içinize işleniyor. Backyard Pond gibi bir felaketten sonra çok iyi bir parça. Parça on, Praise. Önceki parçalardaki kadar iyi kemanları ve davulları duyuyorsunuz zaten. Farklı olarak parçadaki bir ilahi korosunu dinliyorsunuz. Latince bir şeyler söylüyorlar. Maalesef dedikleriyle alakalı bir açıklama, bir şey bulamadım. Yazılı hiçbir kaynak yoktu. Ee, ya da yeterince derine inmedim. Ayin gibi demiştim ya bu A Hair on the Head of the John the Baptist şarkısı için. Ee, yine öyle. Biraz büyü gibi. Daha Hristiyan hali. İçerisindeki saksafon sesleri güzel. Ee, ilk defa bu parçada böyle bir küçük değişiklik olmuş. Ee, onu sevdim. Göze çarpan bir parça değil bence. Kötü bir parça kesinlikle değil. Ama tekrar ortalamanın bir tık altında. Backyard Pond muamelesi yapmayacağım bu parçaya. <laughs> Çünkü o çok kötü. Parça on bir. I'm on the Wrong Side. Albümün sonlarına doğru gelmişken üç küçük şov var. Ve ilkine geldik. Yine sanatçının eşi olan Sarah Matthews vokalde bizi karşılıyor. Gitarlı falan böyle balad bir parça. Böyle sakin, umutsuz, güzel bir parça bence. Ama maalesef çok kısa. Böyle Sarah bize tek bir dize şiir okuyormuş gibi. Bu kadar. İnsanın bazı şeyleri yaşanma hızıyla denk anlamlandıramaması. Yani hayatta yetişememek aslında. İki buçuk dakikalık bir el sallama gibi. <laughs> Bizi evet, hazır mısınız diyor aslında. Neye? Çok seksi bir parçaya. Albümün en iyi parçalarından biri. İkinci şova geçebiliriz. Parça on iki, Denim. Bu şarkı albümdeki her parçanın üstünde galiba benim için. Enerjisini ve o böyle bedroom erotik havasını seviyorum ben. Bir çiftin birbirine okudukları şiir aslında. Onu dinliyorsunuz. Ve bu sefer sanatçımızı da dinliyorsunuz. Menton ve Sarah'yı. Size bir yandan aşklarını sunuyorlar aslında. İki kişilik bir tiyatroyla aşklarını izliyormuşsunuz gibi.
Sırayla bir diyalog şeklinde bir sunuş var. Piyanosu bu parçayı başka bir seviyeye çıkarıyor bence. Parçanın en alıcı noktası olduğunu düşünüyorum piyanonun. Biraz e, sözlerine bakacak olursak, benim ayrılmış olduklarını düşündüğüm bir çiftin birbirine karşı koyamadıkları çekimden besleniyor aslında lirik. Birleşemeyen zıt kutuplu mıknatıslar gibi biraz böyle. O tension'ı parçada e, vokaller ve piyano taşıyor. Çok sevdiğim bir parça ve albümün en iyi parçalarından biri kesinlikle. Ve üçüncü şov. Parça on üç. İsmini söyle söyleyemiyorum. Kod gibi. <laughs> Buraya yazıyorum. Ee, albümün son parçası, final parçası ve üçüncü şovu. Sanırım albümdeki en sevdiğim parça bu. Kiminiz için hayal kırıklığı olabilir. Denim ve Hair on Head of the John the Baptist çok daha iyi parçalar diyebilirsiniz ki haklı da olabilirsiniz. Çünkü ben de çok zor karar verdim. Ama galiba favori parçam bu. Final parçası. Oradan Denim bana bakıyor. Çok üzgünüm. Albümün temasından kopuk, ee, umutlandırıcı bir piyano resitali dinliyorsunuz gibi. Sanatçı sizi bu kadar düşük modda, hüzünlü bir albümden aynı modda çıkarmak istememiş. Bence güzel düşünülmüş. Böyle twistli şeyleri severim. Özellikle iyi yapıldığında. Bu parça da onlardan biri bence. Dolayısıyla güzel bir final. Finale çok yakışan bir parça olmuş. Bence bir albümü iyi başlatıp iyi sonlandırırsanız o albüm aradaki parçalara iyi veya kötülüğünden bağımsız bir şekilde aklınızda kalıyor diye düşünüyorum ben. Ee, tabii son şarkının enstrümantal olması e, onu yorumlamamı çok kısıtlıyor. Size söyleyeceklerim bu, bu kadar o yüzden. Gidip mutlaka dinlemeniz lazım. Ee, bu albümlük bu kadardı. Tekrar bitirdik. Bir albümü daha bitirdik. Bugün sizlere daha eski tip bir elektronik müzik olan e, trip hop türünden, o ekolden bir albümü tanıtmış oldum. Sanatçının bitmez yetenekleri, sözleri, alıntıları hepsi birleşince bu albüm genel olarak harika bir iş bence. Bu albümü birçoğunuzun dinlemediğini düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Dolayısıyla ilk tavsiyem kesinlikle gidin albümü dinleyin. Baştan aşağı dinleyin. <laughs> Ve sabredin. Bu videoluk benden bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sosyal medya etkinliklerimizi kaçırmamak için Düş Ülke Arşivlerini Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın.
Instagram linkimizi bu videonun açıklama kısmına koyarım veya yorumlara sabitlerim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.